Hiç sigara içmemiş biri neden sigara içme ihtiyacı duyar? Aslında sigaraya yüklenen anlamları duyuyor olmak etrafımızda sıklıkla, işte sigara insanı rahatlatır, sigara benim tek dostum, sigara keyif verir, sigara zayıflatır, dikkat ve konsantrasyonumu arttırır gibi bu anlamları duyuyor olmak ve bunlara ek olarak sigara içen abileri, ablaları, sevdiklerimizi, saygı duyduğumuz insanları görüyor olmak aslında insanın nedir bu sigara, ne yaşatıyor, çok da kötü bir şey değil demek ki bir sürü insan da içtiğine göre diye düşünmesine sebep oluyor. Yani bir merak duygusunu aslında tetikliyor ve dolayısıyla hiç sigara içmemiş bir kişi aslında sigaraya ihtiyaç duymuyor. Sadece merak ediyor bunun ne olduğunu ve belirtilen etkileri yaşama isteği duyuyor. Yanı sıra özellikle de gençlerde gördüğümüz bir şey, sigarayı bir olgunlaşma, bir kendi rüştünü ispatlama olarak görebiliyorlar ve bu nedenle sigarayı içmeyi tercih edebiliyorlar. Buna tabii yine evde, okullarda ya da işte mahallede gördükleri kişiler, onların sigara içiyor olması önemli bir etki ediyor. Çünkü onları rol model olarak alıyorlar. Dolayısıyla sigarayı bir büyüme ve olgunlaşma aracı olarak gördükleri için sigara içmeyi başlayabiliyorlar. Bunlara ek olarak sigara içmeyi bir sosyalleşme aracı olarak görebiliyoruz. Pek çok arkadaşımız, dostumuz sigara içerken biz de onlarla bir sigara yakmayı bir sosyalleşmenin aracı olarak aslında görebiliyoruz ve sanki sigara içmiyor olmak bir yalnızlık ya da dışlanma kaygısını beraberinde getirebiliyor. Dolayısıyla bunlardan dolayı da hiç sigara içmemiş olan bir kişi sigaraya yönelebiliyor. Pek çok insanın dilinde sigaranın sözde olumlu etkilerine dair söylemler var. Sigara insanı rahatlatır, zayıflatır, dikkati, konsantrasyonu artırır, gerginliğimi alır, sigara benim arkadaşım, bu benim ödülüm gibi aslında bu olumlu anlamlar da kişilerin hem merak duygusunu tetikliyor hem de bir sempati belki de duyulmasına sebep olabiliyor sigaraya karşı. Ve hiç sigara içmemiş bir kişi sırf bu olumlu anlamlar sebebiyle de yeterince zararlı ve tehlikeli olarak görmeyerek aslında madalyonun belki de sadece tek tarafını dikkate alarak sigaraya başlayabiliyor. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.